Ucuz al, güvenle al sloganıyla halkın ilgisini çeken Rimal Süpermarket 8. Mağazasını Kolaylılar Sitesi karşısı Fakülte Caddesi No 242 Başiskele Kocaeli'de açtı.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni şubeniz. Rimal Market olarak 8. şubenizi açıyorsunuz. Bu büyüme sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki piyasanın zor şartlarına rağmen büyümeye biz devam edeceğiz kısmet olursa. Yeni şubelerimize gelecek projelerimiz var. Önümüzdeki günlerde bunları açıklayacağız.
Yeni şubenizi açarken bu lokasyonu tercih etmenizdeki sebep neydi?
Şimdi buradaki belli bir nüfus yoğunluğu var. Demokratik yapısı olarak da zengin bir kesim. Yani böyle çalışanlardan ziyade üst düzey insanların oturduğu bir semt oluyor. Yolun da sağında olması bulunduğumuz yerin bu bize bir avantaj sağlıyor.
Peki müşteri memnuniyetini arttırmak için sunduğunuz özel kampanya ve avantajlar var mıdır?
Tabii şu anda ürünlerimizde tamamında olmasa bile %60'ında %70'de özel fiyatlarımız var. Ürünlerimizi şu anda uygun fiyatlara satılıyoruz.
Yeni şubeniz kaç kişiye istihdam sağladı?
Şu anda 30 kişi.
Hayırlı.
Şimdi ben bir şey daha söyleyeyim. Şimdi rahmetli annem şöyle derdi bize. Oğlum parası olan iş yeri alsın, insanlara iş versin. Bilgisi olan da bilgisiyle beraber insanları eğitsin diyordu. Biz de görev olarak elimizdeki imkanlar doğrultusunda sadece kendimiz için değil, topluma faydalı olmak için böyle iş yerleri açarak işlerimizi hem genişletmiş oluyoruz hem de topluma faydalı olmuş oluyoruz. Buradaki tüm hemşehrilerimize, marketimize sahip çıkmalarını rica ediyorum. Her zaman için avantajlı fiyatlarımız olacak. Hem kaliteli hem hijyen. Yani bizim esas şeyimiz hijyen ve kalite ön planda. Rimal marketlerimiz %100 yerli. Üç kardeşin Duran Kara, Vezir Kara, Burhanettin Kara'nın kurmuş olduğu bir firmamız %100 yerlidir. Yaklaşık 1979 senesinden bu zamana kadar bu şekilde geldik. Yani aynı zamanda Gökkız Yağ ve Bakliyat'ın biz üreticisi olduğumuz için ayrıca bu sektörde, hizmet sektöründe de Rimal marketler olarak varız.
Eskar Şirketler Grubu bünyesinde yer alan Rimal Marketler zinciri, özel ürünleri ve kampanyaları ile müşterilerine 8 noktada hizmet veriyor. Rimal Market Kullar'da açılışı özel indirimler de göze çarptı.